çok kıymetli kitap dostları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizlere Hüseyin Nihal Atsız'ın Bozkurtlar adlı romanı içerisinde geçen ikinci bölüm olan Bozkurtlar Diriliyor'dan bahsedeceğim. İkinci roman olan Bozkurtlar Diriliyor'da Hüseyin Nihal Atsız, Kürşat karakterinin yerine onun oğlu olan Urungu'yu kullanmıştır. Urungu aslında Kürşat'ın romandaki ruhudur, yansımasıdır. Başlangıçta Kürşat'ın oğlu olduğunu bilmez. Fakat yıllar sonra romanın ilerleyen bölümlerinde annesi tarafından ölüm döşeğindeyken babasının Kürşat olduğu bilgisini alır. Ancak bu bilgiyi kimseyle paylaşmak istemez. Çünkü Göktürkler yeni yeni toparlanma aşamasına geçmiştir. Liderleri İlteriş Kağan ve Vezir Bilge Tonyukuk'tur. Böylesi bir dönemde babasının Kürşat olduğunu söylemesi devlete hiçbir yarar sağlamayacaktır. Bu nedenle bu bilgiyi kendi içinde yaşamıştır. Bunun en iyi sonucu ise Göktürklerin ikinci defa toparlanıp ikinci Göktürk Devleti'ni kurmasıyla ortaya çıkmıştır. Fakat Türk boyları arasında büyük çelişkiler ve çekişmeler vardır. Dokuz Oğuzlar bunlardan bir tanesidir. Dokuz Oğuzların Kağan'ının bir kızı vardır, Ayhan'ım. Ve bu Ayhan'ım hem güzelliğiyle hem aklıyla herkes tarafından beğeni kazanan, beğeni gören bir karakterdir. Urungu Ayhan'ıma aşık olmuştur. Fakat Ayhan'ım onun tekliflerini kabul etmez. Bu redde bir sebep şudur. Ayhan'ımın bir Kağan kızı olması, Urungu'nun ise sıradan bir insan olmasıdır. Fakat aslında Urungu Kürşat'ın oğlu olduğunu söyleseydi Ayhan'ım bu teklifini kabul edecekti belki. Böylelikle Urungu kendi içinde büyük çelişkiler yaşar. Ve bu çelişkilerini devletin varlığı, birliği ve devamı, dirliği için gizlemek mecburiyetinde hisseder kendisini.
Dokuz Oğuzlar ile Göktürkler arasında büyük bir savaş gerçekleşir. Ve bu savaş neticesinde Ayhan'ım, yiğit, akıllı, güzel Ayhan'ım ölür. Ayhan'ımın öldüğünü gören Urungu savaş meydanında atını Ayhan'ımın olduğu tarafa doğru sürer ve Ayhan'ımı atının arkasına atıp ölüm uçurumuna doğru dört nala ilerler. Romanın sonuç kısmında Urungu ile Ayhan'ım birlikte uçuruma doğru dört nala koşarlar.